Ben yine bowl'a başlıyorum. Oğlum az önce olanı gördünüz mü chat? <laughs> Turnuvaya özgürlük artık.
Far off galaxy, we'll be floating in space, zero gravity.
Umarsızca turnuva yazın chat.
If you stay with me,
Almış olmam lazım. Yine alamadık. Kafasını aldık. Sopa alalım.
even when I die, all heavy stones lie in the past. Yeah, we left them all behind.
Aha Ionic geldi. Yok mu lan Riven? Direkt Riven Force değil mi abi? Bak bugün uyandım diyelim, tamam mı? Sabah uyandım. Ya bugün ne gitsek falan diyelim. Direkt Riven. Doğru bilgi. Güney Afrikalıyım.
If you look ahead, you see the sun.
Kılıç da geldi.
Where we forget every bad things that we've done.
İyi iyi.
We traveled oh so far, even
Bu yalnız talon itemları aynı zamanda.
I don't need a
Buradan gold atacak. Vayne'i alırız.
or a trip back to this place they'll never find, never find now.
Ver bana gold. Vayne 2. Burada bir level alalım. Her şeye gidebiliriz ya buradan. Bakalım. Nami hala meta mı? Değil. Ayışı Diana ama level bastık. Ne fark eder ki? Ne fark eder ki? Hex de var. Nami ağzıma sıçtı Nami. Ne Nami'ymiş be. Oy, Lissandra alacak ama burayı.
Aynen, son iki item olacak. Körden vuramadı ki Char.
Slow down. You've been playing games. You don't pick up the phone now. You know I'm never home now.
Aa, alırsın. Niye gaza geldim lan bu kadar? Neyse QSS'i yaptık. Ben şok. Güzel atlattık bu arada. Bir şey değil mi? Net pozisyondan kazandık ha şu an. Çok güzel pozisyon.
Be right next to you. I know it's hard to make the time.
Bir tane Lissandra bulursam. <coughs> Hearthstone'da Hunter ile 999 winim var. Son maçı oynuyorum. Helal lan.
Trust is not an issue. Just pick up your phone now, 'cause I'm on the way.
Veigar carry nasıl kötü? Aslında iki tane Y varmış lan altta. Hiçbir şey almamıza gerek yok. Devam. Tamam, güzel ya. Burada artık çay kahveye demleyebilir miyiz? Demleyemeyiz. Ama olsun. Güzel gold'umuz var. Board'umuz da okey yani. Çok kötü değil. Şu Garen 2 olsa bari güzeldi ama. Aatrox bulmuş lan manyak çocuk. Güzel. Janna'yı kestik abi. Burayı yine lose'ladık. Bibim Blues o kadar kötü ki. Kanka bu setin en sevdiğim yanı sanki diğer setlerdeki iki kompun meta olup sadece onların oynanması durumu yok galiba. Bir ara öyleydi ya. Yani sadece tek şeyler oynanıyordu hala. Ama değişiyor hani, birazcık şeye şans tanımak lazım. Alırız gerçi 5 level'ız.
We all wanna be a little stronger. Each fall takes a piece out of our hearts. So
Gözyaşı. Ha.
to the darkest parts of me.
Şu an hiçbir item gitmez. Buna belki Ionic yani, belki o da.
Sanctuary, now I never wanna let you go. I thought love was a lost.
Sana gözyaşını vereyim hocam.
Empty halls, running with my eyes shut. If I fall, I'm not sure I can get up, so I'll find a way to stand until the light of day.
Dayan oğlum dayana. Crit şey yapamıyoruz ki oğlum. Assassin buff'ı açık değil lan. Ne kadar kötü bir şey. Şuraya kadar bir tane assassin görmedik. Çok acı verici bir şey lan. Aha Akali geldi bu sefer. Ne oluyor lan dedim bir an. Dedim oğlum bu Akali değil. Pike falan bulmamız lazım bizim. Bunlar önemsiz ya. Tamam 3 level Diana şimdi okey. O adam ölümsüz Elise'le gelmiş. Trafo Elise'le gelmiş herif. Ulti basabilirse bir daha belki çevir. Akali carry oluyor o kompta. Oha. Al gitsin ya. Güzel roldü bu.
I don't mind playing the villain. Got a pretty girl to the throne.
Poj yapabiliriz aslında. Evelynn ya da Zed carry iyi değil mi? 4 Ninja'da genelde Akali carry yapıyorlar. Crit gitti lan. Sopam var bize. Bir gözyaşı daha alalım. 4 suikast 6'ya gerek yok ya.
Akali var ya, Blue'yla iyi oldu ya. İkinci kere olarak. Akali daha fazla damage atmış olabilir ha Diana'dan. Aynen öyle. Lux güzel. Bekleyelim. Bizim bir acelemiz yok abi. Güzel atlattık yine. Adam Morgana'ya dönecek. Bakalım dönebilecek mi? Yayına bakın arkadaşlar. Buraya bakarlar diye acaba şey mi koysam oraya?
Our phones, taking pictures, call it home.
Eli skill edim lan.
Words out of our favorite songs, our favorite songs.
Hayır diyemem, saldım. Bir tık level'da geri miyiz? Level'da geriyiz. 6'ya basmıyoruz çünkü Diana ve Lissandra ölüşene kadar devam etmeliyiz bu şekilde. Slow roll deniyor buna. RFC de geldi bu arada şeyin ha. Akali'nin. Versem mi ya? Verdim.
Wearing cheap perfume, smoking the rain. I make you laugh,
Güzel roldü bu.
find the place where we belong, where we belong. We can stay young together. We can go on forever. We can tell them that we just don't care. Run through the street and you flick your hair. We can fall like
Bu VV bir tık tehlikeliymiş sanki ama.
lost whenever. We can talk till the morning, dream without a warning, you and I.
Lux niye? Dazzler açıyor. Morale yapmayacağız. Dursun şimdi. Bir tur daha bekleyeceğiz. Bir turun sonunda arayacağız abi.
Will you take my hand tonight?
Şu an Akali var ya, yargı dağıtıyor bu arada. Diana tanklasın, Akali vursun abi. Bence güzel takas. Şundan dolayı kankam. Eğer ben bir paralık alıyorsam mesela bir paralık gelme ihtimali düşüyor. Mesela ben bunları alıyorum ki bana Diana ya da Lissandra gelsin. Pyke. Belki Pyke üçleriz diye bir Lissandra üçledik mesela. Akali. Akali 3 gidilebilir. Bir tane, iki tane Diana hadi oğlum ya. Burada arıyorum, 6'da hiç bulamam çünkü. Oğlum millet Diana mı alıyor? Diana mı tutuyorsunuz lan arkada? Ya gerçekten mi lan? Nasıl Diana bulamam oğlum ben? Hiç önemli değil bak. Bilmemek önemli değil. Öğrenmemek ayıp. Yani bir şey olursa sor. Gözyaşı da gitti. Bow var mı? Var bow. Bekleyelim. Yani attı attı. Nasılsın abi? Abi şöyle bir o mübarek elini bir uzat bize ya. Bir iki tane Diana lazım abi. Akali üşüyorum. Diana'dan önce üşüyeceğim bence. Morgana falan almayacağım oğlum. Bir daha Morgana'ya tıklarsam. Yalnız Lux ne tuttun lan? Oğlum orayı Lux oynadı ha. Orayı Lux oynadı chat. Pyke 3 olur belki, bu da dursun. Niye Morgana koyayım ki? İlla bir tane şey açmasına gerek yok ki Lowyer. Aydın atacağım diye gerek yok ki. Lux'ın oynayışı gördün mü az önce? Bok gibi müzikler dinleye dinleye. Gözyaşı geldi. Hoş yaparım. Kılıç geldi. Infinite Age yaparım. Slow roll altta aratalım biraz. Yenilene kadar aratalım. Şu an kuvvetliyiz zaten.
Akali'ye değil Diana'ya verdim ya. Akali'ye versem daha mı iyiydi acaba? Akali'ye versek daha iyiydi bu arada bence. İkisini de 3 item yapmak istedim. Luden bunda iş yapmazdı ama Luden bunda iş yapar diye verdim ya. Seri seri atar. Tek yedi lan. Mor şey Lux ulti bile atamadı lan. Şimdi birleri alarak arıyoruz arkadaşlar. Talon 2. Güzel. Kullanılır. Lux 3 falan gibi niyetimiz yok. Yasuo ikiledik. Harika. Belki Diana geliyordur şu an ama o ne abi? Evet abi. 30'da duralım. Sat 40'a çıkalım hatta. Harbi Yasuo 3'e gidecekti lan. Toplarım hadi. 4 level olsa bu arada Diana alırdı orayı. Temizlerdi de. Olamıyor abi. Bir tane. Hadi oğlum son bir. Wukong ikiledim yine. Aha. Bağıracaktım artık. Burada level'a gitmemiz lazım artık. Tamam bu Diana okey oldu şimdi. O talon bile üçleyecektik artık ya. C ya da Trap Claw kuvvetli item. Hatta Solari de iyi item. Tamam Solari kalırsa Solari'yi alalım. Şimdi level'a gidelim.
Mistik açabiliriz 8'de. Turnuvayı kim düzenliyor? Riot. Güzel. Diana'yı direkt kestik abi aradan. Aradan Diana'yı dızladık hemen. Lux'ın ultiyi gördünüz mü Lux'ın ultiyi? Oha, Yone ağzıma sıçtı Yone. Ne yaptı lan oğlum o Yone? Morgana mıydı o? Şşş. Burada bas level'ı boş ver. Oğlum Yone ne yaptın? Burayı alırız ya. Sorry baby üzerim bence. Darkness. Okey, canı alalım. Frozen Heart. Bunu Pyke'a veririm. Bir tane Neeko at da Akali 3 yapalım be hacı. Şuna bir daha dön. Şuna bir daha dön. Şuna bir daha dön. Şuna bir daha dön. Oğlum eş... Helal lan bak. Akali unuttu. Diana unuttu eşi ama Lux unutmadı abi. Ya. Level'da Yuumi girmedi mi? Yok lan, burada da arada şey oluyor. Bu ne olduydu bak. Yıllar önce tabii. Kaç yıl olduğunu hatırlamıyorum. Bizim karşıda PTT var, tamam mı? Adam para mı çekmiş, bir şey mi yapmış, ne yapmış? İşte oradan bir tane kadın çıkıyor kanka. Kadının elinden şey yapıyor, tamam mı? Adam parayı alıyor, koşuyor. Böyle biz de bağırışmalara çıktık. Aa, bizim burada hemen bekçiler falan da var. Adamın üzerine var ya bir çöktüler. Ama bir çöktüler. Adam hala diyor ki işte şeytana uydum, şeytana uydum, vurmayın, vurmayın. Şey değil ya, hani yakaladılar adamı. Hani kadının parayı kurtarmak için değil yani, o belli. Birini dövmek istiyorlarmış. Adamı perişan ettiler. Bir herhalde bir o olmuştu. Ne yaptın lan? Biz de göremiyoruz kanka. Türk'ten klavye aldım. Senden de bir kulaklık alırım artık. Bakalım alabileceğim mi?
Bu Yone ikili değil mi ya? Hesabı bozdu Özcan ya. Yemin ediyorum hiç şaşırtmadın ya. Herif kahrından öldü la. Biz buraya ne alacağız? Dusk mı açsam buraya? Valkyrie gitti. Buraya Dusk açayım mı ya? Buraya Dusk açarım ben. Kes bulur Dusk açarım buraya. <laughs> O nasıl bir şey lan? Üçleri alalım. Akali için. Hocam bir tane kes alsam. Aa, Zilean geldi. Zilean'ı kesin koyalım. Zilean önemli. Aa, kes geldi. Jana'yı sal, boş ver. Akali mi geçtim? Bir şey olmaz. Son el, son el. Akali üçlenmiyordu. Üçlenmiyordu chat. Üçlenmiyordu, üçlenmiyordu. Son eldi, son elde. Ben dedim ki adama Akali 3 fazla gelir abi. Astır. Dur lan dur, bitmedi oyun. Oyun bitmedi chat. <laughs> Dur dur, erken konuştuk, oyun bitmedi. Normal Ankara'da yaşıyorum ya. Oğlum bulma, daha ne bulacaksın? Akali üçlenmez. Yer değiştirmeliydik aslında. Yanlış yaptık. Akali çok güzel vuruyorsun. Devam et oğluş. Girdin Diana oraya. Girdin oraya. Gir oraya Diana. Alevi ya.